Değerli bilim insanları, kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. TÜBA ve TÜBİTAK Bilim Ödülleri töreni vesilesiyle milletin evine, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne hoş geldiniz. Bu yıl TÜBİTAK ödüllerinde on sekiz bilim insanımıza, TÜBA ödüllerinde ise kırk üç bilim insanımıza takdirlerimizi ifade ediyoruz. Bilim ve teknoloji alanında yaptıkları özverili çalışmalarla iki bin yirmi yılında ödül almaya hak kazanan bu bilim insanlarımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Bu arkadaşlarımızın başarılarının diğer bilim insanlarımızı da teşvik edeceğine inanıyorum. Ülkemize ve milletimize yaptığınız katkılar için her birinize şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye son on sekiz yılda ortaya koyduğu başarıları ilim ve irfan medeniyetine sahip çıkmasına borçludur. Hiç şüphesiz bu başarının en önemli mimarları, çocuklarının eğitim ve öğretiminin üzerine titreyen anne babalar ile gecesini gündüzüne katarak milleti ve insanlık için katma değer üreten bilim insanlarıdır. Sizlerin ortaya koyduğu her yeni çalışma, bilim dünyasında Türkiye'nin varlığını, bunun yanında kadim medeniyetimizin gücünü ifade ediyor. Keşfetmeye, araştırmaya, üretmeye devam eden her bilim insanımızın yanında olarak biz de üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Bu anlayışla her kademede eğitimi ve bilimsel çalışmayı desteklemeyi önceliklerimizin en başına yerleştirdik. Gerek ilk ve orta öğretimde, gerekse yüksek öğretim seviyesinde gerçekleştirdiğimiz reformlarla kendini yetiştirmek ve geliştirmek isteyen her evladımıza bu imkanı sağladık. Daha önceki dönemlerde kısır ideolojik bakış açılarıyla eğitim öğretim sistemimiz üzerinde kurulan tüm bariyerleri kaldırdık. Erkek ve kız tüm evlatlarımızın diledikleri düzeye kadar ve istedikleri her yerde eğitim, öğretim alabilmelerini temin ettik. Zorunlu eğitimi sekiz yıldan on iki yıla çıkararak lise seviyesinde okullaşma oranını yüzde yüze yaklaştırdık.
Öğretmen başına düşen öğrenci sayımızı ilkokul düzeyinde yirmi sekizden on yediye, orta öğretimde ise on sekizden on bire indirdik. En büyük atılımlarımızdan birini ise yüksek öğretimde gerçekleştirdik. Üniversite sayımızı taşımaktır. Eğitim alanında yaptığımız yatırımlar meyvelerini verdikçe önümüzdeki yıllarda çok daha büyük kazanımlar elde edeceğimize inanıyorum. Bu süreçte bilim insanlarımızı çocuklarımıza rol modelleri olarak gösteriyoruz. Düzenlediğimiz araştırma projesi yarışmaları, ulusal ve uluslararası bilim olimpiyatları ile çocuklarımızı bilim insanı olma ve girişimcilik konusunda geleceğe hazırlıyoruz. Teknofest yarışmalarıyla gençlerimizi büyük bir heyecanla icat peşinde koşmaya teşvik ediyoruz. Deneyap teknoloji atölyelerinde genç yeteneklerimizi geleceğin mucit adayları olarak yükselen teknolojilerle buluşturuyoruz. Nitekim son iki yılda yüz elli dokuz öğrencimiz uluslararası ve bölgesel bilim olimpiyatlarından yüz kırk dört madalya ve sekiz mansiyon derecesiyle döndü. Yeni stajyer araştırmacı programı ile bin beş yüz lisans öğrencimizi Ar-Ge ve yenilik süreçlerine dahil ettik. TÜBİTAK Sanayi Doktora Programı ile bugüne kadar bin yüz altmış iki doktora öğrencisini yetiştirdik. TÜBA'nın genç bilim insanlarına yönelik ödüllerini de bu açıdan çok önemli görüyorum. Üstün yetenekli genç bilim insanlarının ödüllendirilmesi gelecekteki çığır açıcı çalışmalara kapı açacaktır. Değerli misafirler, hiç şüphesiz bilim ve teknoloji insanlığın faydasına kullanılabildiği, başkalarına aktarılabildiği ölçüde kıymetlidir. Mesnevi'de geçen Bedevi ile filozof kıssası malumunuzdur. Bedevi devesinin iki yanında birer çuval yükle yol alırken çölde pejmurde ve bitap bir vaziyette oturan filozofla karşılaşır. Filozof Bedevi'yi görünce devenin iki yanına astığın bu çuvallarda ne var diye sorar.
Bedevi çuvalların birinde buğday, diğerinde ise dengeyi sağlamak için kum var diye cevap verir. Filozof bir çuvalı kumla doldurmak yerine diğer çuvaldaki buğdayı iki çuvala pay edip dengeyi sağlasan daha akıllıca olmaz mı diye cevap verir. Bedevi fikri çok beğenir ve düşkün durumdaki bu adama hayretle sorar. Sen çok akıllı bir adamsın. Böyle bir yetenekle çok varlıklı olmalıydın. Buralarda ne geziyorsun? Filozof, ne işim var? Ne de bir varlığım. Yerim yurdum da yok. Bir parça ekmek verenin peşine koşuyorum diye cevap verir. Bedevi bu cevabı hem şaşırıp hem de kızarak, o halde benim yanımdan derhal uzaklaş, benim cahilliğim senin hikmetinden çok daha faydalıdır diyerek oradan ayrılır. İşte bu Peygamber Efendimizin de Allah'a sığındığı faydasız ilimdir. Bir ilmin sadece eyleme dönüşmesi yeterli değildir. Gerekli olan faydalı hale gelmesidir. Sizlerin ortaya koyduğu bilimi, ürettiği teknolojiyi özgün ve değerli kılan işte bu hassasiyettir. Onun için faydasız ilimden Allah'a sığınırız. Çok önemli. Eğer ailenizden, kendinizden feragat ederek yürüttüğünüz, hayatınızı adadığınız çalışmalar insanlığa fayda sağlamıyorsa, o zaman şöyle oturup ne yaptığımızı bir düşünmemiz lazım. Unutmayınız, her medeniyet kendi teknolojisini, her teknoloji kendi kültürünü ve değerini üretir. Bilim ve teknolojiyi yıkıcı güç olarak gören, diğerlerine üstünlük kurmak, bunun için bir sömürü aracı olarak kullanan ülkeler var. Bizim medeniyetimiz işte tüm bu noktada diğerlerinden ayrılıyor. Bu medeniyetin evlatları bilimi sadece ve sadece insanlık yararına üretir, teknolojiyi insanlık yararına geliştirir. Onlar yeni bir teknoloji geliştirdiğinde uzak coğrafyaları antrenman sahası olarak kullanır, yeni savaşlar başlatır. Biz yeni bir teknoloji geliştirdiğimizde ise bunu o coğrafyalarda sefaletin, insanlık dışı görüntülerin önüne geçmek, hayatlarını değiştirmek için kullanırız. Bizim medeniyetimize yakışan da dünyanın Türk bilim insanlarından beklediği de işte bu duruştur.
Türkiye'yi kritik teknolojilerin pazarı değil, üreticisi yapma hedefimizin altında yatan ana sebep de budur. Sizlerin laboratuvarlarda, araştırma geliştirme merkezlerinde yaptığınız çalışmaların gün yüzüne çıkması, somutlaşması hedeflerimiz bakımından çok önemlidir. Bu çerçevede dünyanın koronavirüs salgını ile boğuştuğu bir dönemde bilim insanlarımızın sağlık alanında da elde ettikleri gelişmeleri dikkatle takip ediyoruz. Salgın henüz ülkemiz sınırlarına dayanmadan kurduğumuz TÜBİTAK Covid on dokuz Türkiye platformu ile adeta bir bilim seferberliği başlattık. Bu platformlardaki dört yüz otuz altı araştırmacımız aşı ve ilaç geliştirme odaklı on yedi proje yürütüyorlar. Platformun en önemli yanı araştırmacılarımızın çalışmalarını ve tecrübelerini birbirleriyle paylaşarak birlikte geliştirme modelini dünyaya örnek olacak şekilde kullanmasıdır. Şu anda üç yenilikçi aşı adayımız faz çalışmalarına başlama arefesindedir. Hocalarımızın çalışması kendi kategorilerinde dünyada klinik aşamaya geçen üçüncü aşı adayı olma potansiyeline sahiptir. Ayrıca mevcut inaktif aşılardan daha etkin olma potansiyeline sahip bir aşımız ile ikinci nesil bir aşımızın çalışmaları da hızla devam ediyor. Yenilikçi aşı adaylarının yerli ve milli üretimi konusunda özel sektör kuruluşlarımızı seferber ettik. Üretim onayı almış firmalarımız, yenilikçi yerli aşılarımızın üretim süreçlerine dahil oldular. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre Amerika ve Çin'den sonra Covid on dokuz konusunda en çok aşı projesi yürüten üçüncü ülke durumundayız. Bu alana yaptığımız yatırımlar sadece salgın dönemiyle sınırlı da değildir. İnşallah kendi aşısını tasarlayan, geliştiren ve üreten bir ülke olarak uzun yıllardır ihmal edilmiş bu alanda uluslararası arenada önde gelen bir oyuncu konumuna geleceğiz. Değerli misafirler, medeniyet coğrafyamızın büyüklüğü bizim en önemli gücümüzdür.
Bu gücü değerlendirebilmek için öncelikle elimizdeki potansiyeli kullanılabilir hale getirmemiz gerekiyor. Bu amaçla Türk İslam Medeniyeti Havzası'nda farklı dillerde ve farklı lehçelerde üretilmiş telif, tercüme ve şerh eserleri çeviri, tıpkı basım ve harf çevirisi yoluyla günümüze kazandırıyoruz. TÜBA'nın iki bin on dört yılında başlattığı TÜBA Türk İslam Bilim Kültür Mirası Projesi kapsamında pek çok eser genç kuşaklarla buluştu. Yine TÜBA'nın bilim diplomasisi kapsamında uluslararası çatı kuruluşlar nezdinde yürüttüğü temsil faaliyetleri de ülkemizin bilim dünyasındaki etkinliğinin artırılması bakımından çok kıymetlidir. Bu çerçevede iki bin yirmi beş yılında Dünya Bilim Forumu'na ev sahipliği yapmaya talip olduk. Hazırız. Diğer yandan Türkiye'yi kendi vatandaşlarımız yanında dünyadaki tüm bilim insanları için de bir cazibe merkezi haline getirmeyi hedefliyoruz. Bu kapsamda özellikle Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı vasıtasıyla yirmi bir farklı ülkeden yüz yirmi yedi üst düzey araştırmacı çalışmalarını Türkiye'ye taşıdı. Bunlardan biri Fransa'nın ve dünyanın önde gelen araştırma kuruluşlarından birinde otuz altı yıldır temiz ve güvenli enerji konusunda çalışmalar yürüten Profesör Doktor İskender Gökalp hocamızdır. Bir diğer isim iklim değişikliği alanında çok önemli çalışmaları olan ve Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli üyesi Profesör Doktor Eric Jeppeson'dır. Aynı şekilde Doktor Hasan Demirci de Stanford Üniversitesi'ndeki laboratuvarını ülkemize taşıyarak yapısal biyofizik, yapısal biyoloji ve protein mühendisliği çalışmalarını ülkemizde yürütecek. Bu yıl TÜBA ödülü almaya hak kazanan bilim insanlarımızdan Doktor Rodica Eliza Giorgi, Doktor Savaş Taşoğlu ve Doktor Ayşegül Doğan da Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı kapsamında ülkemize gelen isimler arasında yer alıyor. Tüm bu bilim insanlarımızı kıymetli çalışmaları için bir kez daha tebrik ediyorum.
İnşallah bu yıl içerisinde yeni bir çağrı daha açarak alanının en iyisi en az yüz araştırmacıyı da ülkemize kazandıracağız. Sizlerin gayreti ve müteşebbislerimizin cesaretiyle yükselen bilim ve teknoloji ekosistemimizin meyvelerini vermesi bizleri doğrusu mutlu ediyor. Ancak daha gidecek çok yolumuz, yapacak çok işimiz var. Sahip olduğumuz sinerji ve potansiyelin bizleri en kısa sürede hedeflerimize ulaştıracağına yürekten inanıyorum. Bu düşüncelerle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza, ülkemizin öncü araştırma ve akademi kurumları TÜBİTAK ve TÜBA'ya teşekkür ediyorum. Ödül alan tüm bilim insanlarımızı tekrar şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, hitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. Zatı devletlerini yüksek müsaadeleriyle hediye arzı ve ödül töreni için bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz efendim. Değerli konuklarımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için bir kez daha teşekkür ediyoruz. TÜBİTAK ve TÜBA adına Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a günün anısına hediyelerini arz edecekler. Sayın Bakanımızı da sahneye davet etmek istiyorum. Sayın Bakanım buyursunlar lütfen. Efendim ben de hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de siz değerli konuklarımıza hediyelerin muhtevasını açıklamak istiyorum. İlk hediye Türkiye'nin ilk milli işlemcisi Çakıl iki bin yirmi yılı TÜBA ve TÜBİTAK Bilim Ödülleri anısına Sayın Bakanımız tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediliyor. Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi TÜBA, TÜBA adına arz edilecek Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde yürütülen TÜBA Türk İslam Bilim Kültür Mirası projesi kapsamında iki bin yirmi yılında yayımlanan beş eser Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ediliyor. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Buyursunlar efendim. Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız özellikle belirtiyorlar efendim. Kitap olduğu zaman bu benim için daha makbule geçiyor diyor Zatı Devletleri. Sayın Cumhurbaşkanım efendim, tensip buyursanız bilim ödülleriyle devam etmek isteriz. TÜBİTAK Başkanımız Sayın Mandal'ı da davet etmek istiyorum. Efendim TÜBİTAK Yönetim Kurulu tarafından bu yıl dört bilim ödülü, bir özel ödül ve on üç teşvik ödülü verilmesine karar verildi. Sayın Cumhurbaşkanım, tensip buyurursanız.
Başlıyoruz efendim. TÜBİTAK Teşvik Ödülü kategorisiyle başlıyoruz değerli konuklar. Ödül almaya hak kazanan bilim insanlarımızı tek tek sahneye davet edeceğim. Temel bilimler alanında doktor öğretim üyesi Bilge Baytekin geliyorlar. Buyursunlar hocam. İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi kendileri. Sergüzeşleri de hem solda hem sağdaki ekranlarda görebiliyorsunuz. Hocamızı sahnede misafir etmek isteriz. Platformda sağ olunuz. Doktor öğretim üyesi Ferdi Karadaş geliyor. Yine İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi öğretim üyesi kendileri. Efendim, mühendislik bilimleri alanında Profesör Doktor Sinem Çöleri, Koç Üniversitesi öğretim üyesi değerli hocamızla. Yine hocalarımızı platformda ağırlamaya devam edeceğiz. Mühendislik bilimleri alanında devam ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Doçent Doktor Sayın Mustafa Evren Erşahin, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi kendileri. Buyursunlar lütfen. Doçent Doktor Mustafa Serdar Önses, Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi. Buyursunlar lütfen. Profesör Doktor Sayın Hakan Usta, Abdullah Gül Üniversitesi öğretim üyesi. Sağlık bilimleri alanına geçiyoruz. Profesör Doktor Sayın Elif Çadırcı, Atatürk Üniversitesi öğretim üyesi kendileri. Buyursunlar hocam. Doçent Doktor Sayın Aydın Dağ. Aydan Dağ, çok özür diliyorum. Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi öğretim üyesi. Doçent Doktor Sayın Aydan Dağ. Doçent Doktor Sayın Tevfik Tamer Önder, Koç Üniversitesi öğretim üyesi. Sosyal bilimler alanına geçmek isterim. Profesör Doktor Mehmet Efe Bireselioğlu, İzmir Ekonomi Üniversitesi öğretim üyesi kendileri. Buyursunlar lütfen. Doçent Doktor Sayın Emre Selçuk, Sabancı Üniversitesi öğretim üyesi. Buyurun lütfen.
Doktor öğretim üyesi Gaye Soley, Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi. Sayın Cumhurbaşkanım, TÜBİTAK özel ödülüne geçmek isteriz efendim. Ödül almaya hak kazanan bilim insanlarımızı sahneye davet edeceğim. Mühendislik bilimleri alanında Profesör Doktor Sayın Cengiz Sinan Özkan. Buyursunlar lütfen. Sayın Özkan'ın da sergüzeştini ekranlardan görebiliyorsunuz efendim. Temel bilimler alanında Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Soylak. Sayın Özkan'a teşekkür ediyoruz. Temel bilimler alanında Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Soylak hocamız geliyorlar. Ege Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın İsmail Türkan. Temel bilimler alanında devam ediyoruz efendim. Mühendislik bilimleri alanında Koç Üniversitesi